Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Argus oynayacağım. Solo girdim. XP lane kaldı. Orman ADC ya da orman oynamayı düşünüyordum ama maalesef karşımda Yu Zhong var. O yüzden çok fazla XP koridoruna hakim değilim. Çok fazla savaşçı oynayan biri de değilim. Yu Zhong'a karşı en mantıklı Argus olabilir diye düşündüm. Bakalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Karşı pickler fena olmadı. Bizim takım da iyi. Güzel bir maç çıkacağını düşünüyorum açıkçası.
Deploy.
Yu Zhong'a karşı fiziksel savunma botuyla başlayabiliriz. Sonra canavar avcısı falan filan bir şeyler çıkacağım. Erken oyun hasarını bir dakika şöyle. Erken oyunda Yu Zhong beni döver. Canlandırı falan da var. 4 level olana kadar agresif yapmayacağım. Taşlaştır yok. Canlandır var, okey. Hadi be, son vuruş atamadım. Beni döver kanka. Şu anlık döver. O yüzden agresif yapmıyorum. Birazdan göstereceğim ben sana. Ulan hiç son vuruş alamadım. Şunu almaya çalışacağım. Da gel buraya. Neyse ya, uğraşmayacağım. İlhama gerek yoktu ya. Biraz daha dürtmek istedim sadece. Saber'dan bir gank denemesi. Bu adam bana artistlik yapamaz. Çok iyi. <clears throat> Kill bende kaldı. Saber'da kalsa daha iyi olurdu ama. Sıkıntı yok. Kuleden biraz altın dızlayalım. Karşıda Julian Orman mı? Okey. Benim için çok iyi bu. Argus bir tık counterlıyor Julian'ı. Alınabilecek en mantıklı pick'i aldım ya şu an. Bu adam 3 level. Bunu biraz dürtelim.
Launch attack!
Vale'den bir gank denemesi var bana doğru. Gelmedi, okey.
Enemy has been slain.
Sen hala 4 olamadın mı?
Hala 4 olamadı bu arada. Bir tane de minyon kaçırdı. Ben 5 oldum. Adam hala 3 level. Şimdi 4 oldu. Biraz daha dürteyim seni. Kanka eğer kaçmazsan o ulti seni kurtarmayacak.
弱肉強食、世の常だ。
Bekleyeceğim. Farm burada. Base atacağını düşünmüyorum.
破壊と殺戮が俺を前に進めた。
Oho, full HP olmuş adam. Vay. Okey kanka. Mid'de bir şeyler oluyor. Karşı jungle sattı.
人類にも魔族にもいずれ審判が下る。
Biri geldi genge. Sanırım Vale. Yo.
世界は闇から生まれ、そして闇に消えて。
Johnson. Çok güzelsiniz be. Çok güzel gank geldiler. Vale buraya gelir mi şimdi? Kafamdaki soru o. Neyse ben base atacağım ya. Uğraşmayayım farmla falan. Aslında canavar avcısına da az kaldı ama.
さまよう魂のために。
Mid'de Vexana düştü. Saber hiç kill alamamış ya. Bütün kill'ler bende kaldı. Kötü oldu bu. Jungle main olduğum için arkadaşlar ormancıların halinden anlıyorum. O yüzden. Şimdi canavar avcımız bitti. Bir tane tırpan önerdim. Zaten fix build. Kritik falan da çıkabiliyorlar bu build'in üstüne de. Ben asa build'i yapıyorum. %7 girdim mi ben bu arada? Aynen %7 girmişim. Okey. Kuleden birkaç altın alalım.
アビスよりも深い。
Tamamdır. Buraya daha uğramam herhalde ben. Biraz midde fightlayalım. Kill almam lazım. Yalnız şöyle bir şey var. Vale'ye dikkat etmem gerekiyor. Çok tankladım. Bu kill hakkım da ama yani. Saber sadece destek oldu.
俺は死など恐れない。
Adam birazdan söverse şaşırmamak gerek. Ulan hiç bir tane kili salmıyorsunuz. Gerçi bir kili varmış şu an.
世界 は闇から生まれ、そして闇 に消えていく。
Midi biraz zorlayacağım. Ben ne diyordum? Aynen. Vale'ye dikkat etmek gerek. Çünkü şöyle bazı Vale oyuncuları öyle bir zamanlama ayarlıyor ki Argus oynarken ulti basamadan ölebildiğim zamanlar oluyor. <laughs> O yüzden dikkat etmem lazım. Aslında ilk bozulma tırpanıyla başlasaymışız. Tam lane'imi ittim ben. Midimiz düşüyor.
弱肉強食、世の常。
Tutabilirim herhalde. Kule düşecek. Bari onu keseyim. Sen de gel bakalım. Ultim var mı? Yat aşağı kardeşim. Derken bir gank geldi bana.
Your team destroyed.
Kanka sal beni, gözünü seveyim. Kurtuldum. Süper be abi. Bak böyle takımlara hayranım işte. Mesela bana direkt gank geliyorlar ya. Ben veya herhangi biri. Ardından direkt takım da gelmesi lazım. Mesela Moskova'nın buraya gelmesi tamamen hata. Bazen öyle bir takımlar denk geliyor. Bu hatayı değerlendiremiyorlar.
身の程知 ら ずめ。
İşte o yüzden bu takımdan memnunum.
かかってこい。
Asa da çıkalım şöyle. Bir tane Athena yapabilirim bu maç ya. Vale'ye karşı ölmek istemiyorum açıkçası.
俺、ラ
Araba da AP vuruyor zaten.
情けなどとっくに捨てた。
Öldüm.
Down.
Neyse, my bad. Zorlamasam yeri varmış. <clears throat>
魔族にも、いずれ審判が下る。
二度とラファエルの名を言うな。
Maç yavaştan win'e doğru gidiyor. İnşallah bir hata yapmazsak. Tabi late game de önemli.
か つ ては慈悲 に溢れていたが、今は俺は 怒りだけだ。
Lord fight'lar önemli. Şu an erken oyun müthiş gidiyor. Fight'a gideceğim ya.
破壊と殺戮が俺 を前
Kuleye oynamayacağım. Nedense fight atasım var. Kaçtılar ya.
に、情けなどとっくに捨てた。
Kuleye oynayabilirdim. Neyse. Biz de mid kuleyi açarız.
世界は闇から、そして闇に消え。
Lan oğlum ne ittirdiniz beni sağa sola be.
我が心はアビスよりも深い。
Vex Vale sen öldün. Yok pardon Vex. Geldim kanka. Keseriz bunu. Popol bu arada 2'de 2 atmış. Wow. ADC'den beklenmedik hareketler.
破壊と殺戮が俺を前に進めた。
Lord yapılabilir. Toplan abi.
傲慢な修道士どもよ。
Popol gelsen kanka bu Lord 3 saniye içinde bizde.
真、
Adamlarda kule ittirme, minyon ittirme aşkı var abi. Nedense ADC oynarken öyle oluyor ya. Aslında hak veriyorum adama.
身の程知らず。
Lan ne oluyor?
Turret double kill.
Peki takımın gelmemesi sizce neye bağlayabiliriz? Johnson'ı kestiler. Gelirler diye düşündüm. Ne bileyim ya. Nazar değdi takıma. Vex'imiz baya kötüymüş bu arada. Bir tane zırh delme yapalım. Son item ne yaparız hiçbir fikrim yok. Aa dur, Athena yapacaktım ben. Athena yapsam iyi olur ya aynen.
弱肉強食、世の
Zaten bu maç Lord'la bitmeyecek.
Monster kill. Enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Şu red'i kıtlayacağım arada.
さまよう魂のために。
Your team destroyed a turret.
Ben oyun bitmeyecek dedim ama bitebilir ha.
俺の魂
Kuleye zorlasam Lord öldü gerçi de. Şöyle 1v5 deneyeceğim. Yemezmiş.
かつては慈悲にあふれていたが、今あるのは怒りだけだ。二度とラファエルの名を言うな。俺は
Keseriz bunda. Süper. <clears throat>
俺、ラファ
Süpersin Franco. Adam korkudan kötü attı. İlk yeteneği.
世界は闇。
Oha be oğlum, hasar sekmesine öldüm. Moskov kritik build. Okey kanka. Karşıya harbiden çok kötü takım gelmiş. Şu sıralar hep beni buluyordu ama. Ne hikmetse. Bu sefer oyun hesaplayamadı galiba.
身の程知らず。かかってこい。
Kankalar ben Lord'a giriyorum. Bu maç bitmeyecek yoksa. Oha be oğlum, bu nasıl bir slow ya. Nevrim döndü.
弱肉強食。
Moskova'nın ultisinden.
世の常だ。
Ya. Bak orada fightlıyorsunuz. Tamam mı? Canım çekiyor.
俺か、ラファエルか。海。
Benim MS'im çıkmaya başladı yine.
さまよう魂の
Sabah bir Leslie videosu çekecektim. Bayağı bir MS'im vardı. 200'lerde sabitti. O yüzden çekemedim. <sighs> Bakalım. İnşallah bu videoyu atabilirim. İki maç bitti sanırım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala düzenli olarak videolar atmaya devam edeceğim. Beni desteklemek için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.